Herkese selam, merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Oğlak Burcu'na, Oğlak Burcu'na gelsin. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu, yorgunluk var ama yine de pozitifsin. Ayakta duruyorsun derler ya, yıkılmadım, ayaktayım. Ee, bir de sevinçlerin var. Bir de bir dışarıdan bir görüşmen olacak. Bir dışarıdan, dışarıda, devlette, iş, yani hep dışarıda. Oradan da sevinçli haber alacaksın. Çok güzel, pozitif. Yorgunsun ama pozitifsin. Yıkılmadım, ayaktayım. Öyle durumdasın. Böyle. Hmm. Sürpriz gelişmelerin var. Bir de şöyle diyeceğim. Şu an e, bir sorunun varsa, yani önemli bir sorunun, bu sorunun e, sonra çözeceksin. Bir bak, bir sorunun var, herkesin sorunu var. Biz hani önemli ama bu önemli bir sorunu çözeceksin. Çünkü zaferin var. <coughs> Bir de fırsatların var. Çok güzel. <coughs> Oy. Affedersiniz. <coughs> Oy. Evet, bu, bu, bu sene koşuşturmalar, mücadele vermek, koşuşturmalar. Ee, Oğlak Burcu çocuğu olan Çocuğu olan da güzel bir gelişmeleri var. Yani bekar çocuğu olan. Çok güzel bir gelişmeleri var Oğlak Burcu çocuğu olan. Güzel gelişmeler gerçekten birden gelişecek. Yani birden böyle değiş, yani değişecek hayatı ve gelişmeleri güzel olacak. Pencereden el salladı komşum da ben de salladım. <laughs> Evet, şimdi devlet kapısından güzel haberlerin var. Devlet kapısından. Hmm, bir de ee, bilmiyorum, evli birisi çıktı, kart göstermedi. Ailende olabilir, evli birisi, e, ailen, evli birisi, akraban olabilir. Ee, o da olabilir. Bir de şey, e, ferah kartı çıktı. Bilmiyorum, bir akrabadan ya da aile birisi, aileden birisi ya da bir evli birisinden e, güzel bir gelişmelerin olacak. Güzel bir haberlerin şey ferah kartı çıktı. Ee, ayratan da söylüyorum, evli birilere de söylüyorum. Bak bunu da ayrı söylüyorum, evli birilere. Çok güzel bir gelişmeleriniz var. Kartlar güzel, harika. Ee, evet, şimdi sorun şurada şöyle. Para nasıl biliyor musun? Bak paran oluyor ama parayı çok harcıyorsun. Yani parayı e, önemsemiyorsun çok. Yani tamam, önemsemek derken şöyle. E, ya çalışıyorsun, önemsiyorsun. Bak maaşını alıyorsun, önemsiyorsun. Ama dışarı çıkanda dışarı çıkıyorsun, harcıyorsun. Ailene mi harcıyorsun, kendine mi harcıyorsun? Yani böyle sonra parasız kalıyorsun. Ama e, bir de bir borcun var. Borcunu da kapatacaksın. Bir borcun varsa ya da birisi sana senden borç aldıysa alacaksın. Eee, ama para su gibi gidiyor sende. Bir de bilmiyorum, bir erkek böyle yaşı olan, bir büyük bir yaşı olan ya da eğer sen eee, olgunsan senin yaşıtın da olabilir. Ondan bir para gelecek sana. Hmm. Ondan sana, ondan sana para gelecek. Şimdi geçmişin kartı gözyaşı kartı. Geçmişin kartı gözyaşın kartı çıktı. Ee, Bak şimdi bu taraf benim tarafıma bakın ama bak. Bura kara kartlar, bura temiz kartlar. Geçmişe bakmıyorsun. Geçmişte arkada kaldı. Ama geçmiş şöyle çıkıyor. Neden biliyor musun? Geçmişten birileri görüyorsun. Geçmişten biri, birilerinden bir şeyler duyuyorsun. Ama şöyle diyeceğim. Tamam, üzülüyorsun. Ama sen hep öne bakıyorsun. Sen geçmişe bakmıyorsun. Ama arada böyle geçmiş san, geçmiş senin ayağına geliyor. Senin sana karşı karşı yani sana karşı geliyor. Şöyle hani mesela ben unuttum geçmişi. Yani unutmaya çalışıyorum. Geçmişten gelen kişiyi görüyorum yine. Gene geçmişten gelen bir şeyler duyuyorum. Onun hakkında o, o kadın olur, erkek olur, genel söylüyorum. Bir, bir şey oluyor ama geçmişe bakmıyorsun kesinlikle. Çok güzel haberlerin var ya da kağıt evrak alacaksın. Ee, çocuğu olan da Oğlak Burcu güzel haberler alacaksınız. Bekarlara, yani daha çok bekarlara söylüyorum. Çocuğu olan bekar Oğlak Burcu bekar çocuğu olan. Sonunu bakalım kimiyle kalacaksınız, neyle kalacaksınız Oğlak Burcu. Harika kartlar çıktı. Bak. Bunu çıkarsam bakar mısın? Ne kadar güzel kartların var. Tertemiz kartlar. Bu senin uğraşman, uğraşman, çabalaman. Uğraşman, çabalaman, çabalıyorsun. Ya ayakta, yıkılmadım, ayaktayım. Böyle durumdasın. Ee, çok güzel gel ana ferah, iki tane ferah kartı çıktı. İki yerden ferahlanacaksın. Bir de yine söylüyorum, bekarlara söylüyorum ve Oğlak Burcu çocuğu olan, bekar çocuk olan, çocuğu olan çok güzel bir gelişmeler var. Çok güzel yani. Kartlar pırıl pırıl. Ama sen ne uğraşıyorsan senin hakkını alırsın. Ee, Hakkını alırsın, amacına ulaşırsın. Ya böyle düşmüyorum ya, ben ayaktayım, düşmüyorum diyorsun. Ben ayaktayım. Şurada da şöyle ilk, ilk açılımda söyledim. Bir sorunun varsa, ama benim tarafımdan bir sorun, önemli bir sorunun var. Onu da çözeceksin. Sevinçli haberin var. Sevineceksin. Kalbi boş olan Oğlak Burcu. Konuştuğun şu an, önce şöyle diyeceğim. Konuştuğun birisi varsa boş bir kişi, boş. Boş kartı çıktı. Ama e, bir de şöyle var. Sevgilinle e, kim, yani kiminle görüşüyorsan bir e, davalık çıktı. Davalık olacaksınız. Davalık çıktı. E, üzülme, korkma, üzülme. Boş kartı gösteriyor. Boşuna üzüldüm, boşuna korktum, boşuna ağladım mesela. Bir de kalbi boş olan, kalbi boş olan Oğlak Burcu dışarıdan, iş yerinden, devlet bir yerinden kalbi boş olan oradan aşkı bulacak. Ee, dışarıdan sosyal medyada da olabilir de ben dışarıdan devlet yeri ya da dışarıdan daha çok söylüyorum da sosyal medyada olabilir. Hmm, doktora görüneceksin. Bak gittin doktora, zaman geçti, senin doktora görünmen lazım. Kontrole görünmen lazım. Kontrole gitmen lazım. Gitmiyorsun. İki tane kral çıktı. Krallar her zaman yükseliş demek. Ee, evli erkeklere söylüyorum, evli kişilere söylüyorum. Sizde bir yükseliş var. Ee, iş değiştirmesi de olabilir. Yani elemandım, sonra usta oldum ya da ustaydım, sonra müdür oldum. Bunun gibi bir şey, yükseliş var. Güzel kararlar her zaman güzeldir. <clears throat> Biraz sinir stres var sende Oğlak Burcu. Çocuklarına kızıyorsun. Çocuklarına, çocukların çıktı. Sen ne yaparsan yap çocuklar e, Bunu ben nasıl yorumlayacağım? Şöyle diyeceğim. Yine ver, ver, ver. Bu, sen ne verdin ki? Yine ver, ver. İstiyorlar, istiyorlar. Böyle çıktı. Ondan da sinir stresin var. Evin içinde böyle biraz bir anlaşmamazlık yap oluyor böyle çocuklarla. Ama onlar hep bir şeyler istiyorlar senden. Bir şeyler derken para olabilir, bilmiyorum ki. Evet, bir de haber gelecek. Çocuğu olan Oğlak Burcu ve bekarlara söylüyorum. Haber gelecek size. Kötü haber değil, güzel. Kağıt, evrak da olabilir. Ama evin içinde Oğlak Burcu e, stres çok yaşıyor. Çünkü çocuklar çok şey yapıyor böyle, kaynıyorlar sana ya da bir şeyler istiyorlar, ver diyorlar, ver. Para da olabilir tabii ki. Bilmiyorum işte. Önemli konuşman var. Devlet. Devlete çağıracaklar seni. Bilmiyorum nereye başvurdun. Seni çağıracaklar. Güzel bir konuşma olacak. Seni devlet nereye başvurdun? Seni çağıracaklar. Bir de fırsatın var. Oğlak Burcu, şans, fırsat. Parayla ilgili tartışma olacak. Parayla ilgili tartışman olacak. Evde de olabilir şey, yani kim senden para çok şey yapıyor, istiyor onunla. Kim sana para çok bana ver, bana ver. Ben çocukları gösterdi kartta ama burada şimdi göstermedi. Bir parayla ilgili bir tartışma olacak. Belki para isteyecekler, sen vermeyeceksin. O da olabilir. Ee, sonuna bakalım. Oğlak Burcu. Kadınlardan etrafında kadınlar var. Bekar da olabilir, evli de olabilir. Dikkat et. Dikkat et, sana bir uyarı gösteriyor kart. Çok dikkat et. Kadınlar sana karşı iyi değiller, iyi niyetli değiller. Darbe çıktı. Darbe hmm, kartı şöyle de olur. Hmm, nankörlük, ikiyüzlülük çıktı. Ee, sona gelelim. Ee, evet, sağlığına dikkat et canım benim. Sağlığına dikkat et. Bir de Kart ne uyarı gösteriyor? Birisi rahatsız bir hastalığı var. Ona da çok dikkat et o kadına. Bak onun bir hastalığı var. Onu ömür boyu o ilacı içecek mesela. Ömür boyu yaşadığı sürece o ilacı içmesi lazım. Böyle bir kişi sen iyi tanıyorsun. Ee, ona da çok dikkat et. Bir de son sürpriz gelişmelerin var. Güzel bir pozitif kartın çıktı. Bir de uzak yol var. Böyle bu kadar. Kartların güzel Oğlak Burcu. Yorum yazmayı unutmayın. Bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.